Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Bu güncelleme geleli birkaç gün oldu ama arkadaşlar ben video çekemedim. Hatta uzun süredir video atamıyordum. Bu nedenle kusura bakmayın, fırsatım olmadı. Evet arkadaşlar, bu videoda yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar ördek zırhı geldi. Böyle zırhları kiralayabiliyoruz buradan. Ben bir bu ördek zırhını kiralayıp size bir özelliklerini göstereyim. Ben bunu kiralamıştım önceden. Evet arkadaşlar, bu şekilde gördüğünüz gibi çok tatlı duruyor ama ben bu şeyi almadım. Şimdi sizlerle birlikte bir tane paket alacağız. Şuradaki göstereyim sizlere. Bunların paketlerini alacağız arkadaşlar. Bence çok güzel bir güncelleme ama pek şey değil. Yani ne diyeyim. Güzel ama öyle. Pek sarmıyor. Yani fazla şey gelmedi. Birazcık daha bol şey gelseydi daha güzel olurdu. Böyle arkadaşlar. Bu arada şu yukarıda sürpriz kutu var. Hazır kuşken onu da alalım mı? Şöyle alabiliyor muyuz? Bir dakika. Alabilirsem alacağım da. Bilmiyorum. Aldım. Bir elmas çıkıyor. Siz de bu sürpriz kutuyu alabilirsiniz. Bu kiralama şeyinden çıkabiliyor muyuz acaba? Nasıl <laughs> yani? Deminden beri böyle. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi bu zırhın kiralama süresi bitince ben geliyorum. Şükür arkadaşlar, <laughs> bitebildi. Evet arkadaşlar, bitti. Bakın şimdi bu paketi hemen almaya geçelim. Bu paket okula dönüş. Bakalım. Hemen alıyoruz. Bakalım. Çok heyecanlıyım. Denemek için sabırsızlanıyorum. Hemen bir tıkla satın al diyoruz ve bakalım. Hadi. Evet. Ödeme başarılı oldu. Ver kıyafetlerimi bana. Hadi. Aa, oyun bizi kazıkladı. Hadi versen ya. Ha tamam, verdim. Arkadaşlar şu kıyafetin şıklığına bir bakın. Arkadaşlar kızın kıyafetine özellikle ben bayıldım. Süper yani, üstü özellikle. Şimdi hemen bir kombin yapalım. Siz de alabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Çünkü ben bayıldım. Siz de bir sevmişsinizdir büyük ihtimalle. Bayağı güzel çünkü.
Benim bu zamana kadarki gördüğüm en güzel saçlardan diyebiliriz. Bakar mısınız? Şu güzel saça. Ben bayıldım. Tek kelimeyle muhteşem. Arkadaşlar şu üste bakın. Göbeği açık, bayağı iyi bu da. Buna çok güzel başka başka kombinler de yapabilirsiniz. Eteğini de giyelim. Daha sonra şapka falan çıkmadı. Eldiven çıktı mı? Doğru, eldiven, pomponlu eldivenler. Arkadaşlar bunlar pompon olarak çıkıyor. Ben unutmuşum. Siz unutmayın. Bu şekilde sarı ayakkabıyı da giydirebilirsiniz. Yok, sarı giydirin, sarı. Çantasını çıkaralım arkadaşlar şuradan. Hemen. Ve bakın, inanılmaz güzel. Bu kıyafeti kaydedeceğim. Buradan ufak bir spoiler. <laughs> Her neyse. Şimdi arkadaşlar bakar mısınız? Buradan aldığım için mi gözükmüyor acaba burada? Oyun mu bug'a girdi? Büyük ihtimalle aldığım için gözükmüyor. Şöyle bir dans ettiğimizde nasıl duruyor acaba? Süper. Şimdi bunun erkekler için olanını da deneyelim. Şimdi bir takla atalım. Bir öyle erkek olalım, değil mi? Hadi bakalım. Ve evet arkadaşlar, bakar mısınız şu kıyafetin tatlılığına? Ben öbür kız olanı kullanacağım tabii ki de ama ikisi de muhteşem değil mi? Şimdi buradan robota, robottan da evimize ışınlanalım. Arkadaşlar bakar mısınız? Bence çok güzel. Bu videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Şöyle kıyafetimizi de değiştirelim. Bu güncellemeye siz 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Ben 10 üzerinden 9,5 veriyorum. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Hoşçakalın.